Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
İyi hamdolsun.
Allah
Yani acayip bir durum var ya.
En büyük sıkıntı.
Yeniden Refah Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Adem Güney, Havza ilçesinde ziyaretlerde bulundu.
Şimdi değerli arkadaşlar, otuz bir Mart'ta bir belediye başkanı seçeceksiniz. Hem ilçede hem de büyükşehirde. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayım. İsmim Adem Güney, mesleğim avukatlık, bir de çiftçiyim.
Esnaf ve pazar yeri gezen Güney, muhtarlarla akşam saatlerinde düzenlenen iftar programına katıldı.
Vatandaşlarımıza uzun vadeli sera kredileri temin edilecek. Bu sera kredileriyle vatandaşımıza üretim yaptırılacak. Tüm mühendislik hizmetini, fide hizmetini, tohumu, fideyi, işte efendim gübreyi, mazotu bu kooperatif eliyle vereceğiz.
İftarın ardından konuşan Adem Güney, tarıma ve üreticiye her alanda sahip çıkacaklarını dile getirerek Samsun Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilere destek vereceklerini açıkladı.
Kooperatif marifetiyle alacağız. Pazarlamayı kooperatiflerimiz yapacak. Tarım A Ş şirketimiz yapacak. Alım garantili bitkisel üretim yaptırdığımız zaman ne kazanacağız? Bir, çiftçimizin pazarlama sorunu ortadan kalkacak. Bitkimizin, e, çiftçimizin bitkisel üretimde kullanmış oldukları girdileri o kooperatif destekleyecek. Sera yapımında iki yıl ödemesiz, beş yıl vadeli efendim e, krediler temin edilecek. Kırsal kalkınmayla birlikte, T K D K ile, İ P A D'la birlikte elde edilen ürünü o kooperatif sattığında elde edilen geliri masrafları ve taksiti düşerek çiftçimizin hesabına intikal ettirilecek.